Merhaba sevgili dostlar. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Aralık ayına geldik. Bezelye dikimimiz yapacağız. Şöyle göstereyim. Şimdi fasulye hasatından sonra marul dikmiştik. Ondan sonra maruldan sonra üçüncü ürünümüzü almak için bezelye dikimi yapacağız. Şimdi gördüğünüz gibi bunlar fındığın patozun arkasından çıkan kavşak. Hepiniz biliyorsunuz. Tekrar etmeye gerek yok. Şimdi bunu döktüğümüz zaman toprağı yumuşatıyor. Çapa makinesiyle de süreceğim. Bir kısmını sürüyorum. Sürdüm daha doğrusu. Sonra bezelyelerimizi dikeceğiz. Toprağı yumuşatmak için bu fındık kapsülü ve tarım kireci uyguluyorum. Çünkü sulamayı bol yapıyoruz. Organik maddesi azotunu dengelemek için hayvan gübresi atıyorum. Yağmur marka çapa makinesiyle de kazdıktan sonra şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle fındık karışıyor. Sabahta bir tırpan vurmuştum. Otlar organik maddeyi attırıyor. Kış şimdi böyle çok ot bitmiyor. Yaz gibi. Şöyle yapılmamış yer. Fındık kapsülünü serdim. Sonra kazıyorum. Bu hale gelmiş oluyor. Sonra bir kere de üzerinden incelteceğim. Ondan sonra hasata geçeceğiz. Bezelye için toprak hazırlanışını soran arkadaşlar vardı. Bu şekilde yapıyoruz. Şimdi bu makine olunca sezonda tek olmadan tek ürün alıyorduk. Şimdi 3 ürün alıyoruz. Makinalı tarımın faydası. Buraya da geçen sene de hayvan gübresi sermiştim. Her sene sermiyorum.
Durum bu şekilde arkadaşlar. Size kısa bir video çekmek istedim. Bahçenin geri kalanı marul. Burada da var. Bezelyeyi buraya dikeceğim. İnşallah hayırlı bir hasat olur. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Toprakta kalın, toprağı işleyin.